İyi sabahlar.
İyi sabahlar Yusuf abi.
İyi sabahlar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Anam geldi seninki enişte.
Niye geldin Bodur?
Münafıklığa mı geldin yoksa müşterinin yanında? Kırarım boynuzunu.
İşimin başına geldim Halil Bey.
Ana işim diyor enişte utanmadan.
Ne var utanacak Hüseyin? İşim değil mi? Ben buranın ortağıyım.
Şimdi laf değişti değil mi Bodur? Önlüğünü suratımıza atıp giderken böyle konuşmuyordun ama.
Sultanım hesabı al sen. Yol geçen hanım burası iblis. Kafam bozulunca ben gidiyorum, esince işbaşı. Yok öyle. Alır hisseni gidersin.
O kadar enişte ne güzel söyledin.
Kesme sözümü Hüseyin.
Tamam. Ver o zaman hissemi gideyim.
Olur. 5 taksitte öderim.
O kadar bekleyemem.
Sık boğaz etmesene adamı aslanım, darda oğlunu evlendiriyor. Bilmiyormuş gibi.
Anlamam işte. Ben hissemi isterim.
Şşt! Öyle dayı dayı konuşma bak, sinirlendirme eniştemi. Ne öyle çek senet mafyası gibi?
Bela arıyor o başına bela. Getirtme beni şimdi yanına ha.
Hesabını al sultanım. Müşterinin yanında kırdırtma bana boynuzunu iblis. İlk taksidi 3. ayın 12'sinde alırsın. İkinciyi 7. ayın 8'inde.
Ben o kadar bekleyemem Halil Bey. Hasta etmeyin insanı ya.
Vay! Dayı mısın? Adam ödeyeceğim diyor aslanım sana.
Ödeyemem başka türlü.
Ben de mahkemeye veririm o zaman.
Ver. İstediğin yere başvur. He!
Öyle mahkemeyle davayla 5 kuruş alamazsın bu zamanda kimseden aslanım. İyi düşün. Sonra pişman olma.
Bırak be abi, konuşma boşuna şununla. O bela çıkarmaya gelmiş buraya.
Of başım ağrıyor Adem. Akşam rakıyı fazla kaçırmışız.
Afiyet olsun abi.
Bana bak, çocuklara da söyledim, Asya pilavı satacağız. Üstüne de birkaç tavuk didikledik mi tamam.
Satarız abi, o kolay iş.
Aman ha, ağzını sıkı tut, kimseye bir şey söyleme.
Yok abi, olur mu öyle şey? Burada konuştuğumuz burada.
Ha, aman aslanım, çalarlar. Herkes iş peşinde. Ha. Vay bakkal efendi, ne bu havalar?
Halil Bey'e kafam bozuldu. Hissemi ver diyorum, 5 taksitte diyor. Çalışayım diyorum, istemez diyor.
Ne yapacaksın Yusuf abi?
Mahkemeye vereceğim. Süründürmezsem onu. Şerefsizim, hayatını söndürürüm.
Ver aslanım, hiç düşünme. Davanda arkandayız.
Hı.
Yakında kuruyoruz pilavcılık şirketimizi.
Ha?
Ha?
Oh, dünya varmış vallahi. Mikroplar gitti, başımızı dinledik şurada.
Bileğimi keserim, kimseye minnet etmem. Sabahtan akşama kadar o itlerin çalımını mı çekeceğim burada?
O kadar enişte. Biz ne güne duruyoruz burada? Nankör bunlar, nankör.
Ne de yağlıymış mübarek.
Elin ayağın rahat dursun Hüseyin. Esnaf adam sermayesini yemez.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hı, casus geldi.
Adem söyle şunlara konuşmasınlar. Alır sepetimi giderim.
Sen de söyle onunla konuşan yok. Alsın ekmeğini gitsin başımızdan.
Kırarım boynuzunu. Adem Efendi söyle, kimseye muhtaç değilim. Dimdik ayaktayım çok şükür.
Çok şükür enişte. Allah sana uzun ömür versin. Her işimiz tıkır tıkır yürüyor işte aslanım gördüğün gibi. Boşuna yataklık yapmayın ondan körlere.
Kimsenin yataklı falan yaptığı yok Hüseyin. Güzel konuş ha.
Aa, buna bir havalar gelmiş. Ne yapacak acaba?
Keserim alışverişi Adem. Söyle.
Sen de söyle, kendisi bilir.
Hı, o kadar. Alacağı şurada 3 ekmek enişte. Kahvaltısı avanta. Çocuklarının beslemesi bedava. Nereden bulacak böyle marketi? Bırak kessin.
Biz de kuracağız imparatorluğumuzu. Hadi bakalım. Kim kimi deviriyor?
Ne dedin iblis? Kırarım boynuzunu.
Şş, bırak değmez enişte.